Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği, dünyada eşi benzeri olmayan bir bayramı kutluyoruz.
Bir şekilde söylemiştim.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet, bizler geçmişte kimi hatalar yapmış olabiliriz. Doğaya, adalete, geleceğe yeterince sahip çıkamadık. Ama bugün sizin gözlerinizde yeni bir başlangıcın ışığını görüyoruz. Atatürk'ün dediği gibi, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin birer yıldızısınız. Sizler barışın, bilimin, insanlığın umudusunuz. Bu bayram sadece bir kutlama değil, sizlere olan inancımızın, sizlere duyduğumuz güvenin bir ifadesidir.
Gerçekten çok özel bir bayram bak harbiden. Ama değeri gerçekten eskisi gibi olmaması beni çok üzüyor ya.
Geleceği sizler
Yani eskiden yirmi üç Nisan olduğu zamanki bir zamanları bir hatırlasanıza bir chat bir. Şu an şu an harbiden yani random bir gün gibi gerçekten çok kötü.
Heyecan olurdu içimizde. Yo.
inşa edeceksiniz. Bizler ise Atatürk'ün gösterdiği yolda sizin yanınızda yürümeye devam edeceğiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
O yedi.
Tören falan yapılmadı değil mi? Chat yapıldı mı ben görmedim. Sesim kötü arkadaşlar.
Nasıl yani?
Ya tören mören yapılıyordu ya hani. Okullarda falan ya da böyle şeylerde.
Okullardaki mi? Yapılıyor ya. Yapıldı yapıldı. Yani en azından ilkokulda oldu.
Ya da özel etkinlikler falan oluyordu böyle. Hani özel özel büyük etkinlikler görmedim ben.
Oluyor oluyor.
Dur bakayım mı? Yapıldı mı? Şimdi.
Biz Emir'le şey gördük sadece. Çocuklar için birkaç yerde alan vardı.
Hey lan yapılmış bazı yerlerde bak.
Ben de şey Özgür Özel Anıtkabir'e kadar yürüdü işte, onu biliyorum.
Ha. Hadi bakalım.
Anılar şundan ya.
Ya sen diyorsun ya Mourinho böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Papa'nın Müslüman olma ihtimali Ali Koç varken Fenerbahçe'nin şampiyon olma ihtimalinden daha yüksek. Bu kadar.
Ağırmanlar Market Ramazan Ağırman ne kadar çekici, uzunluk genişlik tutarlı, alnık gözler, pozitif tilt kaşlar, iyi kaş göz arası mesafe.
Hadi bakalım. Evet.
Ekslere geldiğimizde üçe eşit bölünmeyen yüz, uzun orta yüz, uzun filtrum, dar mandibula, hafif geniş burun, asimetri. Yandan baktığımızda iyi burun açısı, iyi nazofrontal açı.
Güzel.
Ekslere geldiğimizde belirgin olmayan jawline, kötü nazolabial açı, kötü yüz konveksesi, yüzün öne gelişimi zayıf, kötü Ricketts çizgisi, kötü Steiner çizgisi. Ramazan Ağırman'a verdiğimiz yüz çekicilik puanı on üzerinden beş. Diğer özelliklerine baktığımızda boy bir seksen, standart bir fiziğe sahip, aynı zamanda Türkiye çapında ünlü bir market
Terlikler bak ekstra katmış mesela kombine.
işletmekte. Bunlar onun total puanını on üzerinden altı yapar.
Benimle ofisime kadar gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ne güzelmiş lan.
Yavaş git. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Şeyle gitme say. Frenle gitme.
Mecbur fren yapıyorum.
Hayır yapma işte. Bak al.
Amcam aynı böyle konuşuyor ya.
Aa, aa.
Yapma diyorum fren.
Amca fren mi?
Bırrı içeri.
Usta selam verdik. Alacak yok mu be?
Aleykümselam anasını siktim.
Ya bak.
Ananın amı ya.
Al işte abi. Ya oğlum bu ne ya?
Ya yapma. Oğlum.
E yine benim araba.
At. Vay yavrum benim. Kombin niye Zeybek kombini?
Bu kapanış galiba gösteride.
After.
Bu after gibi bir şey harbi. Siktir. Bu ne ya?
Ne ya? Eray arkadaki arabadan satılıyor Türkiye'de. İstiyor musun?
Yok kanka eyvallah sağ ol.
Haydi kızlar biz de plajdayız. Çek.
What's up? Bro, where are you going to? Talk to me.
Talk to me.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Joran geldi zannettim ama.
Bunun evladı. Ana inana koyayım. Niye durduk yere kupuyorsun lan?
Lan iki saattir konuşuyorum. Cevap vermiyor sikik.
Siktir git lan orospu çocuğu.
Sen Türk müsün lan?
Yok Türk değilim de anana s**tim oradan biliyorum Türkçeyi.
Bak.
Bunun evladı.
Bak.
Bunu sadece güvenlik amacıyla yüklüyorum. Parmak izim suç amcıyla. <laughs> Google Play soru.
Herkes birbirine veriyor. En son top toplayıcı çocuk kullanacak taçı.
Sana güzeller güzelim baksana bana, evet ortamda dönüyor.
Oğlum bu videolar eskimedi mi kanka ya? Girsin kanka, o da girsin.
Ne?
Ananı sikeyim senin şimdi. Amına. Geber amına.
Bak.
Küçük olsan bir şey fark etmez zaten. Bana herkes abla abla der ama resimlerime bakıp.
Abla.
Anladın yani. Abla derler ama işte versek götürecekler.
Da yanlış bir kişiyle kuracağınız iki saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Şu an burada bulunmamalıyız.
Hazır mısın?
Biliyor musun Eray sen?
Eray bir dakika Eray.
Eray söyle, Eray söyle, Eray söyle.
Ne diyorsunuz ya?
Hangisi? Hangisi radyatördü kanka?
Bakayım. İki numara.
Ne?
Babacım ben düz bir adamım. Arabamı sürerim, kazamı yaparım. Benim olayım bu. Ben bu kadar.
Atarsın abi.
He. Ben öyle radyatörmüş, oymuş, buymuş beni ilgilendirmiyor bunlar.
Tabii tabii. Daha tanımadığımız, daha tanımadığımız bu ülkenin çok evlatları var. Biz geziyoruz. Ben mi?
Ben ben.
Ben sana söyleyeyim, zeki insan kimdi gelmiş geçmiş. Bu ülkeye gelmiş geçmiş zeki bir tane insan var. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Karıştırmayın yani. Bizi konuşturmayın.
Hadi bakalım.
Eray attım arabayı.
Çıktığı gibi çakılacak lan, çıktığım gibi çakılacaksam üçüncü yılda mı çakılsaydım, yedinci yılda mı, dokuzuncu yılda mı? Hala. Bu arada bir durum güncellemesi. yedi aydır video atmamamıza rağmen ayda elli milyon kendi YouTube kanalımızdan izleniyoruz. kırk elli milyon arası da ikinci short kanalımızdan izleniyoruz. Yani şu anda YouTube'a video atmadan ayda en az yüz milyon ortalama izlenmemiz var.
Mertcan Bardis mi geldi burada? Çok büyük. Bak. Acı pacı. Güzel. Madaroğlu sen sapık mısın ya?
This right here is what you want to work towards in life. My beautiful wife, my beautiful daughter, watching my wife play Red Dead Redemption.
Helal olsun.
Just look how cute they are.
Bilimle, sanatla, sporla büyüyen çocuklar bu ülkenin
Oğlum harbi bana benziyor lan o arkadaki küçük çocuk. O Twitter'daki olay harbi doğruymuş ya.
çocuklar bu ülkenin aydınlık yarınlarını inşa edecek. Ama bunun için bizlere daha fazla bilim atölyesi, daha fazla sanat alanı, daha fazla spor imkanı sunulmalı.
Helal olsun.
Çünkü biz sadece kitaplarda yazanları öğrenmek değil, hayata dokunmak, üretmek, dünyayı değiştirmek istiyoruz. Bugün burada, bu yüce mecliste bir çocuk olarak sesimi duyurabiliyorum. Bu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in eseridir. O halde bu emaneti daha da yüceltmek için hep birlikte çalışalım.
Dinleyin dinleyin, arkadan konuşuyorlar bir de ya.
Çünkü egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir.
Deniz üstü köpürür. Hey canım rinnanay rinna rinnanay.
Adamlar influencer da olurmuş ya.
Kayığa bir.
Bir tanem. Efsunum.
Kanka bu set postlara girildiyse ben gerçekten izlemek istemiyorum. Ben sonra çok üzülüyorum, yok.
Eray, Eray.